Evet, bugün hasadına geldiğimiz siyez buğdayı. Ben başlamadan evvel Kocasinan Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Belediyelerimizin bu şekilde tarımsal etkinliklerin içerisinde bulunması, bilinçlendirmesi ve kendi ilçe sınırları içerisindeki üreticilerimize destek vermesi gerçekten bizim için çok önemli. Zaten pandemi sürecinde de gördük. Tarım gerçekten vazgeçilmez hiçbir şekilde. Herkes evinde otursa da üretici sahadaydı, üretici tarladaydı ve bizler de beraberdik. Bu anlamda tarımın önemine, tarıma vermiş olduğu desteklerden dolayı tekrar Kocasinan Belediyesi'ne ve Sayın Başkan'a teşekkür etmek istiyorum. Evet, buğdayın atası ya da anası dediğimiz Gacer ve Siyez. Bunların birisi makarnalık, birisi ekmeklik buğday. Bugün Kocasinan Belediye'mizin yapmış olduğu bu çalışma sayesinde hem bu bölgede insanlara farkındalık yaratmak hem de ata tohumlarımızla alakalı vatandaşlarımızın bilinçlendirmesi konusunda gereken desteklerini hep beraber görmüş oluyoruz. Ama sadece bizim bildiğimiz, gördüğümüz burası değil. Kocasinan Belediyesi'nin ilkbahar döneminde sebze fidelerinden tutun da yine yöresel olarak bizim yamula patlıcanımızı, cırgalan biberimizi ve domatesimizi, karadır domatesimizi ya da karabacak domatesimizi de fide yapıp hatta biraz önce sahada da Sayın Başkan'la beraber gördük. Bu hakikaten çok güzel bir gelişme. Belediyelerimizin bu işe destek vermesi çok önemli. Hasadını yaptığımız siyez aslına bakarsanız daha çok Orta Karadeniz, İç Karadeniz kısmında daha fazla bilinen, bu bölgede çok fazla bilinmeyen bir buğday. Genellikle makarnalık olarak kullanılıyor ama çoğu yerde ekmek olarak da kullanılan bir buğday türü. Önümüzdeki yıllarda da işte Sayın Başkanımızla da ara ara konuşuyoruz bu konuları. İnşallah diğer ata buğdaylarımızı da yine bu bölgede ekimini sağlayacağız ve üreticilerimize göstermiş olacağız. Onunla beraber de belki bu bölgede yine bir demonstrasyon çalışması şeklinde bizim çok önemsediğimiz, belediyemizin de bu konuda destek vereceğinden emin olduğumuz anıza direkt ekim yöntemiyle bu bölgede sürüm yapmadan, tarlayı bozmadan, tarlayı çizmeden bir ekim metodu var. Bunu da inşallah burada Kocasinan Belediye'mizle birlikte yapıp çiftçilerimizin bilgisine, beğenisine sunacağız inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım buyurun.
Evet, geçen sene başladığımız bir uygulama siyez buğdayı. Özellikle bu toprakların ata tohumu olan siyezin bu topraklarda yaşaması, devam etmesi, sürdürülmesi ana hedefiyle yola çıkmıştık. Tabii ki biz burada sadece bu ürünlerin siyez buğdayının Kayseri ikliminde bu topraklarda yetişebileceğini göstermek amacıyla 10 dönüm arazide ektiğimiz bir başlangıçtı. Ve şükür geçen sene hasadını ettik. 150 çiftçimize de Tekrar ekmeleri üzere buradaki hasadı ettiğimiz buğdaylardan dağıttık ve bugün itibariyle 150 çiftçi herhalde yaklaşık 150 dönüm arazide de bunlar ekildi, dikildi, onlar da hasat ediliyor. Ve biz tekrardan kendi bölgemizde bir kez daha siyez buğdayı ekerek tekrardan bu yıl gene dağıtacağız. Buradaki hedefimiz bölgemizdeki ziraatle uğraşan çiftçi kardeşlerimize bu ürünün ekilmeleri noktasında yaygınlaştırmak. Kayseri'de de siyez buğdayını yaygın hale getirmek. Belediye olarak derseniz ki yol yapın, kaldırım yapın, çevre düzenlemesi yapın, kentsel dönüşüm yapın, imarla ilgili işler yapın, rutin belediyecilik işlerini yapın da tarım size ne tarafta, niçin buralardasınız derseniz, tabii ki biz olaya sadece rutin belediyecilik olarak bakmıyoruz. İşin içerisinde insan merkezli bir belediyecilik faaliyeti yürüttüğümüz için bölgemizdeki çiftçilerin de özellikle ekonomik olarak kalkınmaları, kaliteli tohumlarla kaliteli üretim yapmaları, insan sağlığı gibi birçok parametreyi de önemsediğimizi burada yeri gelmişken belirtmek istiyorum. Ve öz tohumlarla, sadece siyez buğdayıyla değil, diğer taraftan bu bizim bölgemizde yetişen Karahıdır domates fidelerinin tohumlarını da uzunca süredir Kocasinan Belediyesi olarak dağıtıyoruz. Kendiliğinden yetişebilen domates fideleri bu noktada bizim aslında belediyecilik çalışmaları içerisinde de tarıma bakışımızı gösteriyor. Sadece bunlarla da kalmayacağız. İnşallah bundan sonrasında gerek Tarım İl Müdürlüğümüzle, gerek Erciyes Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile beraber bu çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettireceğiz. Bütün amacımız, gayretimiz bölgemizdeki çiftçi kardeşlerimize rehberlik edebilmek. Bu noktada bize destek veren Erciyes Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ne, Tarım İl Müdürümüze teşekkür ediyorum. Çünkü bu işin içerisinde onlar işi bilen taraf olarak bizlere destek veriyorlar. Onlarla beraber de şehrimize, Kocasinan'ımıza ziraatle uğraşan, tarımla, hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize rehberlik ediyoruz. İnşallah güz döneminde de bugün burada hasadını yapmış olduğumuz tohumları dağıtarak yeni yeni tohumların ekilmesi, Kocasinan'ımızda siyez buğdayının daha yaygın halde üretilmesi noktasında girişimimiz devam etmiş olacak.
Teşekkür ediyorum.